Yüce Allah buyurur: Ey cömertlik oğlu! Yokluk çöllerindeydin. Emir toprağının yardımıyla seni bu madde dünyasına çıkarttım. Kâinattaki bütün zerreleri ve hakikatleri seni yetirip büyütmeye memur ettim. Nasıl ki ana karnından çıkmadan önce senin için iki nurlu süt pinarı hazırladım. Seni korumaya gözler tayin ettim. Sevgini kalplere koydum. Sırf cömertliğimle seni rahmetimin gölgesinde besledim. Fazil ve merhametimle seni esirgedim. Bütün bunlardan gaye bâki ceberutumuza girip görünmez bağışlarımıza kabiliyet kazanmandı. Sen gafil ise meyve çağına erince bütün bu nimetlerimi hiçe sayarak boş sanılarına sarıldın. Gafletin o dereceye vardı ki her şeyi bütün bütüne unuttun ve dostun kapısını bırakıp düşmanın konağına gittin. Orada yerleştin kaldın.